İşte biz düzeltebiliyor isek ellerimizle düzelteceğiz. Düzeltemiyor isek dilimizle düzelteceğiz. Şimdi bizim görevimiz bu. Elimizle düzeltmek devletin işi. Ama gücümüz yettiği yerde elimizde kullanıyoruz biz. Arkadaşlarımıza, yakınlarımıza, ama olmadı dilimizle düzelteceğiz. İşte şu an burada bunu yapıyoruz. Eğer o da yoksa kalbinle buğz edeceksin. Ya saygı duyuyorum diyor. Saygı, içki içiyorsun sen diyor, saygı duyuyorum diyor. Halk arasındaki bak görüyor musun bu lafı? İçki içiyor, saygı duyuyorum diyor. Neye saygı duyuyorsun? İçki içiyor ama saygı duyuyorum diyor adam. Allah diyor cehennemde yakarım. Sen saygı duyuyorum diyorsun. Sen namaz kılmıyor ama saygı duyarım. Saygı maygı duymam ya. Saygı maygı duymayacaksın. Saygı duyuyorsan bir kendini kontrol et. Sen bu müminliğin, imanın, İslam'ın, Müslümanlığın neresindesin? Kontrol et. Nasıl saygı duyuyorsun? Namaz kılmayan adama, içki içen adama. Ha küsmüyoruz, kavga etmiyoruz, anlatıyoruz ama saygı da duymuyoruz. Efendim diyor eşcinsel. Çıkıyorlar ya sokaklara, saygı duyma, saygı duyacaksın. Tercihine saygı duyacaksın. Allah Allah, Allah Allah. Bizi ne hale getiriyorsun? Biz elimizle düzeltmek için emrolunmuşuz. Dilimizle düzeltmek için emrolunmuşuz. Saygı duyacaksın. Hayır duymayacaksın. Bilakis mücadele edeceksin arkadaş. Mücadele edeceksin. Elinle edebiliyorsan edeceksin. Yapamıyorsan en azından dilinle edeceksin. Ya arkadaş onu da yapamıyorsan bunlar ne melun, ne yapıyor bunlar diye kalbinle buğz edeceksin. Ve diyor ki Resulullah Aleyhisselam işte bu en sonuncusu, imanın en altı, daha da altı yok bunun. Saygı duyuyorum diyorsan o altın da aşağısına düştün demektir. Saygı duyarım ben, saygı duyuyorum dedin mi? Aha bunun da altına düştün demektir. Gördün mü nereye getirdin kendini? Saygı duymayacaksın. Saygı duymayacaksın. Namaz kılmayan adama saygı duymayacaksın. Acıcan, acıcan, acıcan ona. Kardeşim yapma, etme, eyleme diye acıcan. Faiz yiyen adama saygı duymayacaksın. İçki içen adama saygı duymayacaksın. Kahvede kumar oynayan adama saygı duymayacaksın. Acıcan, üzüleceksin. Anlatacaksın yanlışını ona. Başka çaresi yok. Eğer saygı duyuyorum diyorsan sen bu hadis-i şerifteki en alt derecenin daha altına inmişsin. Onun da adı hadise baktığında imansızlık. En alt dediğinin altına inmişsin. Zemin kattasın artık. Bodruma inmişsin. Bitti. Müslüman gönlü diri olacak. Davası olacak. İslam şuuruyla yaşayacak. Davası olacak. Üzülecek. Ya statlarda seksen yüz bin adam var. Statlarda seksen yüz bin adam var. Acıyacak onlara. Evet acıyacak.
Boş beleş işin peşinde giden adama acıyacak, üzülecek. Camilerimiz niye boş? Dönün arkanıza bakın ya. Dönün arkanıza bakın. Buna üzülmüyorsan, buna üzülmüyorsan o zaman kendini kontrol edeceksin. Ya dilinle düzelteceksin ya da kalbinle buğz edeceksin. Hepinizin üzerine bu farz.